Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Ama öncelikle duyuruya geçmeden önce, yani asıl olaya geçmeden önce öncelikle kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de artık bir önemi var mı onu bile bilmiyorum ama olsun abi, yine de söylemek istedim. En azından videomuzun bir içeriği olmuş oldu. Ondan arkadaşlar o konuya geçmeden önce dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. O zaman geçelim abi. Şimdi abi söylemek isterim ki benim adımda bir sürü şey geldi abi. Yani nasıl diyeyim işte, Remon bot basıyor ya da gerçekten bot mu? Arkadaşlar onu sadece tabii ki de ben biliyorum. Arkasında böyle ifşaları falan olabilir. Ama abi size doğruyu söylemek istiyorum. Aslında doğru, benim kanal bot abi. Benim kanal neden bot? Neden bot basıyorum? Ya da neden böyle bir şey yaptım? Neden başkalarının emeklerini çaldım? Aslında öyle bir şey demeyeyim arkadaşlar. Tabii ki de botu ben kendim isteyerek basmadım. İşte nasıl diyeyim, nasıl kendim basmadım derseniz arkadaşlar, tabii ki de ben öncelikle sponsor almıştım. Yani sponsor bir arkadaşım vardı. Bana dedi işte 1000-1200 liraya falan senin sponsorluğunu, yani reklamını yaparım dedi. Arkası güvenerekten ben sponsorluk aldım. Bu arada adam bana gelmiş. Gel abi. Ama ben buradan atlarsam büyük ihtimal ölürüm. Ama gideceğim abi. Şunu alalım abi. Tamam, aldık. Şimdi devam edelim. Benim sponsor aldığım kişi aslında Ahmet diye biri abi. Yani ismini tam söylemek isterim. Sadece ismi Ahmet abi. Normalde benden yaşça büyük biri. İşte dolandırıcımı pek anlamadım. Olay şöyle başladı abi. Böyle pek ortaya gitmeden. Oğlum oyun dolu lan. Ha. Bu arada oyun lag'a giriyor. Neyse. Adam dedim işte benim kanalımın sponsorluğunu yapar mısın? Reklamını yapar mısın? Ben de ona göre bütçeni vereyim dedim. Ben dedim işte senin aylık reklamını yapabilirim. Maksimum en fazla 10.000 ya da en az 6-7 bin olursun dedi. Ben de tamam dedim. Bence bana göre uygundu. Zaten keşfetim açılınca benim izlenmelerim başlayacaktı abi. İşte dedi senin sponsorluğunu yaparım, reklamını yaparım. Bir hemen parayı yolla, ben sana reklamını erkenden başlatayım dedi. Zaten güvenilir birine benziyordu. Sonra parayı verdim işte. Şunu neyse yatağı bir kaplayayım o zaman. Oğlum oyuna odaklanmaktan şeyi söylemeyi unutuyorum. Neyse.
Şöyle diyeyim işte. Oğlum ya tam öleceğim yerde atlıyorsun. Uyuz oldum. Tamam. Sonra baktım zaman geçtikçe aboneler gelmeye başladı abi. Bir baktım zaten en son ilk kanalı aslında 22 ya da 25 arası abonem vardı. Sonra 2 gün oldu. Bir baktım 500-600'e falan çıkmış. Bu arada adam bana elmas atmış, çok sağ ol. Senin canını yerim. Sonra zamanla zaten abonem cidden fazlasıyla artmaya başladı. Ben dedim herhalde sponsorluk işe yarıyor. Sonra işte sponsorluk devam edince baktım ki kanalım 1000 yani 1000 abone olmaya başladı. Ben tabii ki de sevindim. Ama hala bot olduğunu anlamadım çünkü anlamam imkansız. Hem videolarım izleniyor hem kanalımda abone artıyor. İşte anlamam cidden imkansızdı abi. Sonra bot olduğunu nasıl anladın derseniz arkadaşlar bir yandan yani YouTube ekibim vardı önceden. Şu anki tabii ki de ekipte değilim. Çünkü o olaya da geleceğim abi. İşte baktım ki benim hem yayınlarım izlenmiyor ama videolarım izleniyor. Yani saat olarak bir videom minimum 100 ila 700 arası şey oluyor. Saat izlenmeleri geliyor. Yani oradan da zaten pek bot olduğunu anlamam imkansız. Ama tabii ki de dediğim gibi bot olduğunu nasıl anladım? Arkadaşlar yayınımı izleyerek benim bot olduğumu anladı. Tabii ki de o zamanlar ben asla bota para veren biri değilim. Çünkü adamlar artık öyle bir şey yapmış ki yani pahalı ile yapıyor botu. İşte baktım benim ya hem yayınlarım izlenmiyor hem bazen attığım videolar direkt izleniyor. Ben anladım ki abi benim kanal bot basılıyor. Yani dediğim gibi bot basan aslında ben değilim. Başka biri. Öyle diyeyim. Tabii de böyle olmasını ben asla istemedim. Tabii de benim de öyle bir şeyde haberim yoktu. Yani arkasın bana bot gönderdiğini o zaman anladım. Yani bana dedi işte reklamını yapacağız, şey yapacağız, YouTuber'larla filan anlaşmam var. Hep öyle filan. İşte abi olay aslında böyle başladı. Ben adama gittim hani dedim benim cidden bot olmayacaktı. Hani bana reklam basacaktın. Adam bana ikna etmeye çalıştı. Tabii ki de başaramadı abi. Eğer SSN'de bulursam ekranı koyarım. Vardı büyük ihtimal öldüm. Aa, ölmedim. Ama öldüm. Neyse arkadaş kazandı, helal olsun. O zaman oyuna girmeden böyle daha net şekilde anlatayım. Hatta böyle RC lobisine gireyim, daha kolay olur. Çünkü çok kalabalık oluyor. İşte adam bana dedi ben senin kanala bot falan basmıyorum. Benim zaten YouTuber'la anlaşmam var dedi. Aynısını bu şekilde dedi arkadaşlar. Dedi işte benim senin kanala bot basmam imkansız dedi.
Tabii ki de böyle kitleye bakıyorum. Bu arada analize hiç bakmamıştım. Arkadaşlar böyle analize bak dedi. Ben hiç bakmıyordum. Çünkü hem üşeniyordum hem böyle sürpriz bozulmasın dedim. Baktım ki abi hem Amerikalılar yani hem Filistinler hem Avustralya'da olan kitle bana abone olmuş. Yani kanalımın birçoğu, yani birçoğu demeyeyim, komple de demeyeyim <laughs> çünkü fazla şeyim yok. En fazla 2000, 2500 şeyim var, botum var. Gerisi Allah'a şükür YouTuber'lara sponsorluğum vardı. Oradan birazcık arttı. Oradan da pek kitle gelmedi zaten. Çünkü adamlar reklam yapıp neden bir kişi tanımadığı kişi abone olsun? Yani böyle destek vermek isteyenler tabii ki de destek veriyor. Onlar canını yerim ben onların. İşte böyle kitlem iyice düşmeye başladı. İşte arkadaşlar falan dedi zaten. Böyle bot Remon, bilmem ismini YouTuber'lara yaydık. YouTuber tagı alamayacaksın. Belki de abi YouTuber tagı almayabilirim. Ama pek umurumda değil çünkü ben bunu yani ilk başlarda tabii ki de diyordum böyle YouTuber tag almak istiyorum. Ama zamanla Mermer abi de tag alınca ve o da oyuna girmeyince ben anladım ki YouTuber tagı aslında gereksiz abi. Sonra işte zaten az önce ben yayın açtım. Yayında böyle herkes bana bot Remon demeye başladı. İşte ifşalarım var. YouTuber'larla anlaşamazsın. Onlar herkes biliyor. Ama ben onlara önceden anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Dedim hani sponsorluğum var. Sponsorluğum böyle bir hata yapmış. Belki de o zamanlar tabii ki de bilmiyordum. Böyle tam emin değildim. İşte sponsorluğumun bir hatası vardı. Hatta hata demeyeyim, bana iyice dolandırımı gibi bir şey geldi abi. Yani büyük ihtimal beni dolandırdı. Adam beni ucuza bot yollayıp kendini kâr çıkarmaya çalışıyordu. Belki de onu işlem başlatmaya çalışacağım. Çünkü böyle bir şey kesinlikle yasak abi. Hem YouTube içerisinde hem zaten kanunen yasak yani. İşte kanalı nasıl toparlayacağım? Ben onu düşünüyorum abi. Çünkü artık adım çıktı. Böyle artık Remon bot olarak geçiyor. Belki de ya ismimi değiştireyim ya da bu kanala mecburen veda edeceğim arkadaşlar. Belki de ismimi hem çok seviyorum, hem kanalımı seviyorum, hem kitlemi çok seviyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Eğer yine kitlem bozulmadan devam ederse belki bu kanaldan devam ederim. Yani bana göre arkadaşların yaptığı tabii ki de çok ayıp yani. Böyle tanımadığı kişinin neden ifşasını yayıyorlar? Onu anlamış değilim. Yani ben olsam hiç umurumda olmazdı abi. Çünkü benim tanımadığım kişiyi neden ifşa yayayım onu bilmiyorum. Yani bilmiyorum değil mi? Yapmayayım. Oğlum konuşamadım lan. Yapmam abi. Ben kimsenin böyle tanımadığım kişinin ifşasını yaymam. Ama arkadaşlar tabii ki de yaşları küçük olduğu için pek anlamayabilirler. Ama zamanla umarım beni anlamış olurlar.
Çünkü abi böyle yapmak cidden insanı çok kırıyor. Böyle artık kimse onu sevmiyor. Onun civarı işte. Ben kimsenin emeğini çalmak istemedim. Asla çalmak istemedim hatta. Ama benim yaptığım, yani benim yapmış olduğum şey aslında benimle ilgili abi. Yani sponsorum dediğim gibi bana sponsorluğum yapmış olduğu botluk belki de benim kanalımın çöküşü oldu. O yüzden arkadaşlar umarım beni anlarsınız. Tabii ki de asla benim adımda böyle bir şey yaymayın arkadaşlar. Çünkü ben gerçekleri söylüyorum ki zaten bana inanıyor abi. O yüzden arkadaşlar lütfen benim kanalda kötüyü çıkarmayın. Çünkü gerçekten hem yayınlarda hem videolarda emek vermeye çalışıyorum. Ama arkadaşların yaptığı tabii ki de kanalımın çökertmesi abi. O yüzden bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen cidden beni anlayın. Çünkü böyle olmasını ben asla istemedim. Çünkü işte böyle Ahmet gibi arkadaşın tuzağına düştüm. O yüzden arkadaşlar lütfen siz sponsorluk alırken dikkat edin. Sponsorluk alacaksanız tabii ki de bildiğiniz YouTuber'lardan alın. Yani mesela Könüz'den alabilirsiniz. Yani Könüz'e yakın arkadaşım oluyor kendisi. Ondan tanıtım alabilirsiniz. Ya da Relas'tan alabilirsiniz. Relas yapıyor mu onu bilmiyorum ama ondan alabilirsiniz. Ya da Erenay'dan alabilirsiniz. Erenay Tuncel var. Ondan abone diyorum ya. Ondan tanıtım alabilirsiniz. Ama asla arkadaşlar tanımadığınız birinden asla böyle tanıtım falan almayın. Sponsorluk almayın. Evet, başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.